Mama verelim gel. Oh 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 gel gel gel. İşte barınağın kapısını açmıştık. Buradan ayrılmamışlar. Hepsi buradalar. Mamanız var mı çocuklar burada? Mama vereyim ben size. Gel gel gel. Su böyle etrafta. Bu tarafta var. Deremiz İnşallah bu gece fazla yağmaz. Yani şu an çocuklarımız güvende. Kapıları açtık çünkü. Gel gel bağırma gel serseri. Kapıları açtık. Böyle e, güvenli yerde üst kısımda durmuşlar bu şekilde. Çarşıya da gidebilirler. İşte burası da şey e, içiniz müsterih olsun. Tabii bu her seferinde stres yaratıyor. Yani şu an e, fazla hastamız olmadığı için iki tanesini e, güvenli alana aldık. Bunlar kendileri de dışarıda kendilerini idare edebilirler. Bu da ameliyatlı oğlumuz. Şeyde burada hep yuvalandırılıyor. Şunlara yuva arıyoruz. Bu <laughs> ne oldu? Şaşkın mısınız? Gel.